Kırklareli Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Gider uzun süredir Covid-19 rahatsızlığı sebebiyle yoğun bakımdaydı. Kendisinin yoğun bakımdan normal servise sağlık personelleri eşliğinde alkışlarla çıkarıldığı görüntüleri Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu sosyal medya hesabından uzun bir süre yoğun bakımda uyutulan ve Covid-19 tedavisi gören değerli yol arkadaşım Mehmet Gider çok şükür ki yoğun bakımdan normal servise çıkarıldı. Kendisine ve tüm hastalara acil şifalar diliyor. Kardeşimizi hayata kazandıran sağlık çalışanlarımızın her birine tek tek teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum notuyla paylaştı.
Güle güle.
Dur bir dakika.
Ay kıyamam. Allah iyilik versin.
Herkese, herkese.